Burnuma çok pis kokular geliyor. Merak etme, arkanı kollayacağız. Aa! En sevdiğim oyuna hoş geldiniz. Hız kılıcı. Aa, ben bu oyunu biliyorum aynı. Hayır, ben bunu icat ettim. Patenti bana ait. Bir kılıç bilene yani zihin ustasına. Bir kılıç ise kaplumbağa yani enerji ustasına. Kurallar basit. Kılıcınızla beraber her tamamladığınız etapta puan alacaksınız. Süre bitmeden en çok puan alan kazanır. Dur bakalım, biz ne olacağız burada? Öylece dikilip bekleyecek miyiz? Siz dövüşçülere yardım edebilir veya zarar verebilirsiniz. Tarafınızı seçmekte özgürsünüz. Arkamı kollamak gibi bir şey mi söylemiştin sen? Merak etme, biz hala takımız. Dürüst olmak gerekirse durum çok da iç açıcı değil. Kadın, enerji ustası bilen yani zihin ustasına karşı. Kılıcıyla en fazla etap geçen kazanır. Yapamayan da kaybeder. Hız dövüşçüleri yerlerinize ve hazır. Herkese iyi şanslar. Ama en fazla zihin ustasına. Çünkü herkes enerji ustasının yenilmesini istiyor. Başla. Biraz stadyum havasına ne dersiniz? Bize karşı tüm dünya kulak. Eğer kaplumbağanın turnuvada kalmasını istiyorsak bu bize bağlı. Duyuyor musun Karamel? Evet. Kaplumbağa gibi. Eğer bugün turnuvayı kazanırsa önünde hiçbir engel kalmaz. Orasını hiç düşünme. Düşünsen iyi olur. Aa. Onu alan yapmalıyız. Hiç kimseye dokunma. O zaman kime dokunacağım ki? Ah. Sağ ol. Aa. Delirdin mi sen? Pist üzerinde bile kalamam. Yardımcı olman gerekiyordu. Şansını sakatlaman değil. Tavsiyen için teşekkür ederim ama ben kayamıyorum ah.
Ah, korkmamıza gerek yok. Kontrol edecek bir şey yok herhalde. Umarım bizi fark etmezler. Ah! Sana yalvarıyorum. Şen Usta'ya şans kurabiyelerinden vazgeçmemesini söylemelisin. Ah. Duman, sen ekibin yeni üyesi olduğun halde erişte dağıtım işine ne zaman girdin ki? Sessiz ol. Kimliğimi açık edeceksin. Kimlik mi? Aman Allah'ım, sen görevdesin. Ah. Sorun ne? Ama ben hiç erişte görmüyorum. Bu bir erişte kamyonu değil. Ekibi bulmak için tek umudum. Ekip kayıp mı ki? Tam benlik bir iş. Hayır, sen burada durmuyorsun. Benimle gelmeyeceksin. Seçme şansın yok gibi görünüyor. Bir şekilde buna pişman olacağımı biliyorum. Rekorun 100 puanla bende olduğunu biliyor muydunuz? Gölge doğrulayabilir. Söyle onlara gölge. Siz ayağınızda patenlerle doğmuşsunuz ustam. Ne demezsin? Gösteri zamanı. Zıplayan zemin mi? Aa! Zihin okuyorum. Sırtında problem var. Sırtına vur gölge. Tamam. Bekle. Gölge ustası nereye gitti? Aa! <laughs> Ah, hayır. Hayır. Bu hareketi anne kız yarışmasını öğrenmedin değil mi? Çok çekişmeli bir yarışmayı kaplum ve şu an onu tartışmaya hiç zaman değil. Al, daha hızlı. Zehirli dumana dikkat. Uyardığın için sağ ol. Arabayı çıkarın. Hı?
Hile yapıyorsun. <laughs> Bir şeyler yapmalıyız. Onları uyaralım, tamam. Hey, beni dinle. Asıl düşmanımız Şen. Hepimizi kandırıyor. Hepimiz bir tane sihir yapacak ama ne olduğunu bilmiyorum. Sihir mi? Bu nasıl bir sihir? Bilmiyorum ama bunu çözmeye çalışıyoruz. Bunun kaplanın kazanmasıyla bir ilgisi yok. Hepimizin Şen'i durdurmasıyla bir ilgisi var. Niye bunu şimdi söylüyorsun? Çünkü doğruyu söylemek için hiçbir zaman geç değil. O doğruyu söylüyor, biliyorum. Peki yardım etmeye niye şimdi karar verdin? Çünkü kazanmak istiyorum. Ah. Kazanalım o zaman şu şeyi. Arabayı almışsın. Biz aldık. Atla bakalım. Evet. Hiçbir düğme işe yaramıyor. Bir şeyler yap gölge. Hile yapıyor. Durduracağım onu. Bana bırak. Şuna da bak. Senin rekorunu kırdı. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Kaplum hile yaptı. Kaplum kaybetti. Asla olmaz. Kaplum adil bir şekilde kazandı. Asıl hile yapan sendin. Benim turnuvam, benim kurallarım. Neymiş o kurallar? Kaplum çıkarsa ben de çıkarım. Ben de, ben de, ben de. Hepimizi çıkarırsam nasıl bir turnuva olabilir ki? Nasıl isterseniz. Bilen kaybetti. Bol şans. Evet. Budur, biz kazandık. Eğer dediğin gibiysen tehlikedesiniz. Şen sizi turnuvadan atmak için her şeyi yapar. O yüzden herkesin yardıma ihtiyacımız var. Evet, işte bu. Pirinç. Hey, ne yapıyorsun? Sorun çıkarma dedi. Pirinç, bu sen misin? Neden durdunuz? Bir saniye, ayakkabımın bağı çözüldü de. Evet. Hayattasın. Kötü gözüküyorsun. Yorgunluktan. Sen de bayağı kızgın. Seni görmek çok güzel. Ayakkabı bağı mı? Ne ayakkabı bağısı? Ayakkabı bile giymiyoruz. Seni buradan çıkaracağım. Sözüm söz.
Viola nerede? Buradayım. Ne oldu koca adam? Hayalet görmüş gibisin. Bunda ben erişteden fazlasını yapacağım. Sorun çıkaracağım. Şen takımımızı ayırmaya çalışabilir. Ama yakında bir araya geldiğimizde ne olduğunu şaşıracak.